Fatih kaç yaşındasın?
31.
31 yaşındasın. Karın kaç yaşında?
98 doğumlu, 24.
Şu an 25 yaşında mı oluyor?
Evet.
Evet, 25 yaşında. Siz ama evlendiğinizde şu anda da 4 çocukları var. 4 çocuklardan 2 yaşında olanlar ikiz, bir tane 4 yaşında var, bir de 8 aylık minnacık daha bir bebek var. Bir kere önce şundan başlayayım Fatih. Geçmiş olsun deprem.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Siz o gece evdeydiniz.
Evet.
Eviniz yıkıldı mı?
Annemgildeydik. Annemgilin evi yıkıldı. Biz öğleden sonra zaten öğlen namaza gitmiştim ben. Namazdaydım, çarşıdaydım. Eşim de camiye bırakmıştım annemgille beraber.
O gece sabaha karşı oldu ya deprem.
Evet.
Sizin bulunduğunuz, yattığınız ev yıkıldı mı?
Evet.
Nasıl çıktınız?
O öğleden sonra oldu. Öğle namazından sonra yıkıldı.
İkinci depremden
Ha, ikinci
Evet,
bahsediyor.
depremden bahsediyorsun.
ikinci Elbistan'dakinde.
Birinci de sağlamdı.
Evet.
Dışarıdaydınız zaten.
Evet.
Çocuklar neredeydi?
Çocuklarla eşim, annemgil dışarıya çıkarttım. Ondan sonra ben tekrardan daldım evin içine.
Evet.
Battaniye aldım, çorap, çocuklara giyecek, sıcak tutacak bir şeyler almaya gittim. Gittiğimde zaten depremdeydim. Depremin içindeydim. Hala sallanıyordum. O enkazda ben hala o çocuklarımı ve eşimi, annemgile, evet.
Düşünüyordun.
Onunla bilene girdim. Aldım çıktım yani battaniye ne varsa aldım çıktım.
Şimdi yarın da 3. ayı olacak zaten depremin. Şimdi 8 aylık bebek olduğuna göre o dönemde 5 aylık bir bebekten bahsediyoruz.
Evet.
Fatih, şimdi siz Kahramanmaraş'ta yaşıyorsunuz.
Evet.
Bir de şunu soracağım.
Elbistan.
İlk baştan itibaren siz kaçarak evlenmişsiniz.
Evet.
Kayınvaliden seni hiç istememiş.
İstemedi. Onlar
Neden?
ya biz kaçarak evlendiğimiz için
Kaçmadan önce istemişsiniz ama istememiş seni, vermemiş.
evet.
Hatta böyle hani senden kaçırmaya falan çalışmışlar. Bir sebebi olması lazım. Sen ne iş yapıyorsun?
Ben havalandırma.
İşi yapıyorsun.
Evet.
Yani öyle bir firmada mı çalışıyorsun?
Daha önce öyleydi. Ama sonrasında tabii ki eşim istemedi, ailesi de istemedi gurbete gitmemi. Elbistan'da kaldığımız için Elbistan'da da yeterince iş imkanı yoktu.
İşsiz miydin peki?
Evet.
Yani evlenmek istediğin dönemde işsizdin.
Yok, işim vardı.
Vardı.
Evet.
Niye seni istemedi? Kayınvaliden ve kayınpederin senin neyine taktılar? Bir şey olmuş olması lazım Fatih.
Ya annemgil Antep'te oturuyorduk. Antep'te oturduk. Ben kızı tabii eşimi yani istedim. Kaç kere gönderdim. Annemi, bacılığım var, bacılığımı gönderdim. Onlar aile büyüklerim olarak gittiler, istemek istediler. Kapıdan kovdular, bacadan gittim, bacadan kovdular derken en sonunda düğüne gittim.
Kuzenimin. Ondan sonra zaten şöyle bir şey oldu. Bir daha görüştük. Kolumda dövmesini yapmıştım daha evlenmeden.
Fatih biraz canlan.
Aynen.
Canlan, bayılacağım şimdi birazdan. Böyle uyuyacağım yani şurada. Biraz canlı anlat. Sonunda niye kaçırdın sen bu kızı?
Tabii. Sevdik birbirimizi.
O da
Aile,
Anlaştık.
istedi mi mesela? O da istedi mi?
Evet.
o da istedi. Gönüllü olarak kaçtınız.
Evet.
O arada da 17 yaşındaydı ilk tanıştıklarında, sonra reşit oldu. Sonra evlendiniz.
Tabii ki.
Düğüne falan geldi mi ailesi?
Ailesi düğüne gelmedi. İmza atması gerekiyordu.
Heh.
Nikahı istediler.
Ha.
Demek ki 18 dolmadan bir
Nikaha geldi ailesi.
Demek ki dolmamıştı, evet.
şekilde evlenmek istemiş.
Evet. Reşit olmadığı için, ay olarak doldurmadığı için.
İmzayı attılar mı?
Evet.
İzin verdiler ama nikaha, düğüne geldiler mi?
Gelmediler.
Barışmadılar yani.
Nikaha geldiler de düğüne gelmediler.
Gelmediler. Ama siz sonra el öpmeye gittiniz.
Evet.
Nasıl karşılandınız?
Ben dışarı attılar beni.
Aa.
Evet. Ben tabii ki
Kızlarını aldılar eve el öpme için. Seni istemiyoruz yani artık evlenmişsiniz filan, hani ona rağmen istemediler.
istemediler.
Ha.
15 gün ben eşimle kaldım.
Hayır, başka birine mi düşünüyorlardı? Başka bir planları mı vardı ki senden bu kadar nefret ediyorlar Fatih?
Ya şöyle bir şey söyleyeyim hocam.
Mesleğin var, işin var, yakışıklı çocuksun.
Evet.
Nedir yani?
Doğruyu söyle bize çünkü.
Evet ya. Başka biriyle mi planları vardı ailenin?
Tabii ki başka başka bir teyzesinin oğlu mu diyor. Öyle bir şey vardı. Halasının oğlu mu?
Ailelerin öyle bir planı vardı. Sen araya girmiş oldun o zaman.
Yani daha varlıklı birine mi vermek istiyorlardı?
Evet. Yok, teyzemin oğlu, dayısı, halamın oğlu gibi bir şeyler söylüyordu eşim bana.
Peki el öpmeye gittiniz, seni dışarı bıraktılar.
Onu istemedi o.
Karın orada kaç saat kaldı?
Günlerce, aylarca.
Ne?
Günlerce, aylarca.
Düğünden sonra gittiğinizde.
Evet.
Nasıl yani? Onu tuttular mı evde?
Evet. Yurt dışına götüreceğiz diye tuttular.
Aa.
6 ay ayrı kaldım.
Oo.
Şey, yani çok ağır bir şey bu.
6 ay ayrı kaldım.
6 ay.
Evet.
Bir dakika, siz evlendiniz ya, düğün yapıldı, nikah yapıldı. Kaç gün sonra el öpmeye gittiniz?
Kaç gün sonra tahminime kadarıyla bir yıl veyahut da 6 ay sonrasına, evet, gittik yani artık
Bir yıl. O arada onlar hiç görüşmedi, konuş.
görüştü, konuştu. Hep konuşuyorlardı.
Ama sonra sen de barışalım diye gittiniz.
Evet.
Kızlarını aldılar. 6 ay sana göstermediler mi?
İlk başta bir şeyimiz oldu kayınbabamla. Vermeyeceğim sana kızımı falan dedi. Ben de tamam dedim.
Bu arada birinci çocuk olmuş muydu?
Yok, hiç çocuk yoktu.
Olmamış. Hı.
Tamam dedim. Öylece çıkıp gidecektim. Eşimi çağırdım. Gel konuşalım. Ne amacınız diye. Eşim geldi çantasıyla beraber. Hadi gidelim dedi.
Ha.
Parkta oturduk, konuştuk. Eve çıkmadım.
Bu 6 ay sonra oluyor ama.
Yok, bu 6 aydan öncesi.
Hı.
Parkta konuşmak için çağırdım. Hadi gidelim dedi.
Yani ilk kaçırma şeyini anlatıyorsun şimdi.
İkinci kaçırmam bu.
İkinci kaçırma.
Evet, nikahlı.
Yani artık nikahlı karısı yani.
Evet. Kayınbabam vermek istemedi. Uzaktayım dedi, geliyorum dedi, arabayla geliyorum dedi. Ama inanmıyorum tabii, evde olduğuna inanıyorum veyahut da çarşıdaydı. Bilmiyorum o kadarını. Geldi, bana dedi ki ne gidelim dedi. Ben dedi ailemi istemiyorum. Baskıcı dedi. Tamam dedim. Çıktık abimin yanına, abiliğimin yanına gittik Luna Park'a. Yeşil Vadi'de çalışıyordu.
Detay verme. Evet.
Evet. Orada çalışıyordu. Onun yanına vardık. Abi dedim bana dedim harçlık verir misin? Ben sana tekrar geri döneceğim dedim. Tamam dedi. Yol parası aldım kendisinden harçlık. Onu da taksiye bindim, otogara gittim. O şekilde.
Oradan nereye gittiniz Maraş'tan?
Elbistan'a.
Elbistan'a.
Kahramanmaraş'ta değil, Antep'te oldu.
Bunlar Antep'te oluyor.
Evet. Zaten biz oraya gittiğimizde veyahut da onlar bize geldiğinde muhakkak biz bir ayrılık çerçevesine giriyoruz.
Ama bir de herhalde yani kaçırma parasını bile abinizden aldığınıza göre bir maddi sıkıntı da çekiyordunuz yani.
Var.
Ya ben oraya gittiğimde her zaman elimde hediyelerle giderdim. Cebimde ne kadar, son kuruşuna kadar ödeyerek giderdim.
Ama karını oradan götüreceksin ama yol paran yok.
Evet.
Abiden alıyorsun.
Evet.
Tamam, aldın.
Var ama yeterince değil.
Gaziantep'e gittiniz.
Gaziantep'ten Elbistan'a.
Elbistan'a gittiniz.
Evet.
Peki sonrasında ailesiyle görüşmeye devam etti mi karın?
Etti.
Ama sen görüşmüyorsun. Seninle görüşmüyorlar.
Benle görüşmediler bir süre. Ondan sonra yavaş yavaş görüşmeye başladı. Zaten kayınbabam bana oğlum diye hitap etmez. Fatih Usta.
Ha.
Daima bunu söyler.
Sonra çocuklar olduğunda da yumuşamadılar mı torunlar olunca?
Onda biraz yumuşadılar.
Gelip gitmeler başladı.
Gelip gitme başladı. Bir ara hatta bir şey oldu. Mutfakta ben ailemin yani o tarafta. Mutfağa gittim. Kimse yoktu. Eşim geldi yanıma. Bir çay, bir kahve yaptı verdi. Ben daha yudum almadan eşimden korktum.
Niye?
Korktum yani.
Eşinden.
Evet, farklı göründü gözüme.
Bakışları falan mı yani nasıl?
Ya bakışları olsun yani yüzü olsun gözü olsun farklı oldu. O saatten sonra zaten ben dedim ki ne? Ben dedim yanlış anlama hayatım dedim. Ben dedim burada yiyip içmek istemiyorum.
Ha, çayına kahvene bir şey koyduklarını düşünüyorsun yani.
Evet.
Yok canım, bence eşine orada hani halk arasında fit sokmak <laughs> derler, bir şeyler söylemişlerdir.
Yani kafasını karıştırmışlardır bence en fazla.
Ondan yüzü gözü değişmiştir.
Ya bir dualar var.
Yani ne ilaç olsun.
Öyle söyleyeyim yani. Üstü kapalı.
Yok ya öyle değildi.
Şimdi Tuğçe'nin babası Fransa'da çalışıyormuş.
Evet.
Yani çok az geliyor gidiyor Fransa'da. O arada neredeyse Tuğçe'yi Fransa'ya kaçırmaya çalışmışlar. Yani götürelim de Fatih'ten kurtaralım diye. Ama arka arkaya tabii 4 tane çocuk oluyor. Biri 4 yaşında şu anda.
İki tanesi vefat etti.
Öyle mi?
Evet.
Normalde 6 olacaktı yani.
İlk çocuğumuzu hastanede nasıl söyledilerse o anda zaten psikolojikmen çöktüm. Yaşaması imkansız dediler. Anneyi de öldürür gibisine.
Daha doğmamıştı.
Evet, aldılar. Orada aldılar. Ben imza atmak istemiyorum dedim. Sen sorumluluk taşırsın. Eşim tabii gözyaşı içinde o imzayı attı.
Yani 2 çocuğunuzu öyle kaybettiniz.
Annesine kızarak. Yok, öbürü Allah tarafından. Diğeri de tabii ki ne?
Hepsi Allah tarafından da ikincisi de doğmadan mı vefat etti yani?
Tabii. İkincisi evet, daha küçüktü, çok küçüktü. Bir aylık falandı.
Bir anladım. Peki 4 tane de çocuk olunca fakat her şey sanki bu depremle beraber alt üst oldu.
Tabii, tabii.
Şimdi 6 Şubat'ta bir deprem oluyor ama sonraki artçı, büyük bir artçıda depremde Fatihlerin annesinin evi de yıkılıyor. Oradan eşyalar filan alıyor.
Evet.
Hemen Kayseri'ye gitme kararı mı verdiniz? Yoksa önce Gaziantep'e Tuğçe'nin ailesinin yanına mı gittiniz?
Yok, ben önce eşimi babamla gönderdim.
Nereye?
Köye gönderdim. Köyde, evet benim köye.
Kendi köyüne, senin köyüne.
Kalacak bir yer yok, ev bark yok, artık hiçbir şey yok yani. Oraya gönderdim. Orada da bizimkiler, ailem, sülalem, hepsi tandır dediğimiz yer var. Ekmek yapılır, börekler yapılır. Oraya yapmışlar, düzen mi kurmuşlar, sıcak bir yer yani.
Hı.
Oraya gönderdik. Kar, kış, kıyamet gibi yani.
Çocuklarla beraber.
Tabii ki. Baktım sıcak değil. Özetle geçiyorum. Ben bir hafta orada enkazda kaldım, yardım ettim. Bayağı bir. Sonra bir tane yani Allah'ım kimseye öyle ölüm vermesin. Kolu bacağı sağlamdı ama ben ondan korktum. Aklıma çocuklarım geldi tekrar. Ben çıktım köye gittim. Erzaklarla. Oraya vardım. Onların da baktım yaşantı düzgün değil. Dedim buradan hemen Kayseri'ye gidelim.
Kayseri ne alaka? Ne?
Halamgil vardı.
Ha, akrabalar var. Peki bu arada Gaziantep'i de etkiledi ya bu deprem.
Evet. Evet.
Kayınvaliden, kayınpederin evine bir şey oldu mu?
Hiçbir şey olmadı.
Olmadı. Peki onlarla haberleştiniz mi? Yani Tuğçe, onlar sizi aradı, iyi misiniz, sağlıklı mısınız falan.
Aradılar.
Orada problem yok.
Hiçbir problem yok.
Aldın karını ve çocuklarını.
Evet.
Hayır, niye Antep'e göndermedin ki? <clears throat> Annesinin yanına daha uygun değil miydi?
Ya biz Kayseri'ye gittik hocam.
Halanın yanına gönderdin. İstemediler mi? Ha?
Kayseri'ye gittik biz. Kayseri'den sonra bizi kayınbabam çağırdı bir haftasına kadar. Halamgil'de kalıyorduk. Onlar çağırdı. Biz dedi, bende de bir sıkıntı var. Kimseye yük olmak istemem.
Aile huzurunu bozmak istemem.
Bir de istenmediğini biliyor ya. Hani kayınvalide, kayınpeder çok istemiyor seni.
Yani evet, evet.
Herhalde biraz da ondan rahat edemem diye. Peki halanın yanında kaldıktan sonra ev tuttum diyorsun. Tuttun mu ev?
Ev tutalım dedi. Bizim dedi yerimiz var dedi. Eşim mırıldandı. Kayseri'yi sevmiyor zaten.
Hı.
Sevmedi yani, ısınamadı. Kayseri'den Antep'e geçtik.
Tekrar oraya geçtiniz.
Evet. Kayınbabam bizi çağırdı. Biz öyle geçtik. Konteyner var burada dedi. Gelin dedi burada kalalım hep beraber.
Peki aynı bir konteynerde hepiniz mi kalacaktınız?
Bizi o şekilde çağırdı. Evet. Ve planlanmamış, düşünülmemiş diyeyim ben. Bir şey daha vardı. O konteynerin sahibi dayısıydı ve onlar da orada kalıyordu.
Yani toplamda kaç kişisiniz toplamda?
Yani bayağı bir kalabalıktı.
4 çocuk sende, 2 de siz, 6. Kayınvaliden, kayınpederin 8.
Onların da baldızımla kaynım da var.
10.
10. Dayılar kaç kişi?
Onlar da bayağı var.
4 mü mesela?
Yo, 10 kişi de onlar var.
10 kişi. 20 kişi bir konteynerde, öyle mi?
Evet, evet.
Ama nasıl sığmaz?
Kaç metrekare oluyor ki bunlar?
Yok canım,
7, 8,
En fazla 30 olsun.
yani hani 30 olsun 20 olsun.
20.
30 olsun.
20 metrekare.
Nasıl sığacak?
Hepiniz aynı yerdesiniz.
Kalalım dedi, ben kabul etmedim.
Ne yaptın peki?
Yani arkadaşımın evine gittim.
Çocuklarla beraber arkadaşına gittiniz.
Evet. Ama nasıl gittim? Evde kalamıyoruz. Hani kalıyoruz, ilk başlarda kaldık. Kayınbabam korkuyor sürekli. Panik atağı da var, kalbi de var. O istisna hep bir ufak bir şey olsa hemen dışarıya kaçıyoruz. Kendi kendini dışarı atıyor. Ben çok relax takılıyordum. Çünkü gördüm büyük depremi. O hiçbir şey geliyordu yani.
Arkadaşının evinde kaldınız. Sonra
Öncelikle burası çok önemli çünkü benim için. İşe çalışmaya gittik. Kayınbabamla beraber çalışmaya gittik.
Gaziantep'te.
Evet, bir ev yapıyordu. Oranın bahçe düzenini yapmaya gittim ben de yanında. Gittik geldik. Bir deprem daha yaşadık, ufak bir deprem. Sonra kayınbabamın kız kardeşinin evine gittik kontrol etmeye. O da Fransa'da. Biz onu baktık geliyorken kayınbabam Fransa'dan birini aradı. Orada kurban olduğum Allah bana her şeyi gün yüzüne çıkarttı yani. Adamın dediği kelime, kardeşim nasıl yaptınız dedi, bu bizim işi dedi. Adam orada başladı konuşmaya. Abi dedi, senin dedi oradan dedi büyük kızını kurtarırsak dedi, sizinki kolay dedi.
Sen nasıl duyuyorsun bunu? Açık mı konuşuyor?
Telefonda evet.
Açtı öyle mi konuşuyor?
Telefondan aradı. Araca bağlı zaten.
Aa.
O şekilde konuşuyor.
Büyük kızı dediği de senin karın mı?
Evet. O şekilde konuşuyor. Ve ben bunu duydum. Duyunca da Hiçbir tepki vermedim. Üstümü başımı düzenlemeye başladım. Olgun bir şekilde davranmaya çalıştım. Sonuna kadar dinleyeyim diye. Senin o kızını oradan kurtaralım da dedi. Önce dedi. Ondan sonrası kolay dedi. Hani ailesiyle beraber gidecek.
Ailece gitmek istiyorlar.
Evet. Ben ilk başta anlamamak istedim. Yani duymamak istedim ama duydum bir kere. Sonrasında kayınbabam panikledi. Araç kullanıyordu. Şarampole girecektik. Benim dedi yani üstünü kapatmaya çalışıyor. Adam orada konuşuyor habire. Üstünü kapatmaya çalıştıkça o orada konuştu. Şarampole girecektik. Ben duymamış gibi davrandım. En son eşimi götüreceğini söyleyince damadım da burada dedi. O zamana kadar adam orada paniklemeye başladı. Panikledi.
Bu
Neden?
aslında Fatih'le Tuğçe'nin evliliklerinin de dönüm noktası olacak. Çünkü şunu anladı ki kayınpederi ve kayınvalidesi bir plan program yapıyorlar.
Evet, senelerdir.
Fransa'da tanıdıkları birine bizi buradan ailece al diyorlar. Ama tabii 4 tane çocuk var.
Evet.
Babanın onayı lazım, evli bir kadın. Önce büyük kızını kurtarmamız lazım diye bir cevap aldı ve o da onu duydu. Sonrası zaten çorap söküğü gibi gelecek efendim.